Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sayfama hoş geldiniz yükselen yengeçler. Evet, Eylül ayına gelmiş bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Eylül ayına baktığımız zaman ayın ilk yarı dinamiklerinde sevgili dostlar, üçüncü evinizden Mars'ın ve Güneş'in enerjisini alıyor olacaksınız. Güneş'in burada olması bir takım konuları ön plana çıkartacak. Özellikle iletişimin evi Merkür'ün evidir üçüncü ev biliyorsunuz. Burada yakın çevre, kardeşlerle ilgili iletişimin ve diyaloğun Mars'la birlikte çok fazla tetiklendiği, bazen de strese dayalı konuşmaları da işaret ediyor olacak. Stresli ve mücadeleci bir zaman dilimine de işaret ediyor olacak. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar, Mars'ın ve Güneş'in tam karşısında yüz seksenlik bir Neptün'ümüz var. Dönem dönem uzaklardaki ilişkileriniz, yabancılarla olan ilişkileriniz, bazılarınızın akademik konuları olabilir, yurt dışı bağlantılı işleri, okulları olabilir. Bazılarınızın yurt dışıyla konsolosluk gibi vize işlemleri, pasaport işlemleri gibi konular, mahkeme dava konularıyla ilgili konularda da Neptünyen biraz puslu, netleşemeyen konuları işaret eder. Eğer evliyseniz, nişanlıysanız, eşinizin ya da partnerinizin ailesiyle ilgili konularda da puslu, sisli, netleşemeyen konuları da işaret ediyor olacak. Aslına bakarsanız hayata bakış açınız, felsefeniz bir anlamda artık puslu bir atmosfere girecek gibi duruyor. Neden? Çünkü burada ayın ikinci yarı dinamiklerinde sevgili dostlar bir dolunay yaşayacaksınız. Bu dolunayın da açıkçası etkilerini de ayın ikinci yarı dinamikleri olan haftasında da alıyor olacaksınız. Şimdi oradan baktığımız vakit sevgili arkadaşlar, dokuzuncu evinizdeki bu dolunay az evvel bahsettiğim tüm konularda size netleşmeler, tamamlanmalar, bitişler ve yeni başlangıçlar olarak gelecek. Şimdi e, Dolunay'ın sisli havasını Neptünyen'den, yani Neptünyen etkiden geldiğini artık biliyorsunuz. Dolayısıyla bazı belirsizlikler, netleşilemeyen konular belki bu dolunayda e, çok böyle açığa çıkacak. Bir de gizli kapaklı çevrilen e, tüm işler de yine karşınıza gelecek arkadaşlar. Bu arada e, Neptün'den e, üçüncü ve dokuzuncu ev iletişim evi olduğu için öyle her habere inanmamayın, inanmayın. Yani onun doğruluğunu bir sorgulayın, bir araştırın, bakın. Çünkü Neptün'ün olduğu yerde aldanma, aldatılma, yanılma, yanılsamalar çok çok meşhurdur. Bunun altını çiziyorum sevgili yükselen yengeçler.
Evet, ilerleyen zamanlarda da yirmi üç Eylül itibariyle Güneş'in, Mars'ın ve Merkür'ün teraziye geçmesiyle birlikte sevgili arkadaşlar, alacağınız etkiler yine hane, yuva, yaşam alanı, ev hayatınızı işaret ediyor. Bazılarınız ev kurmak, ev kiralamak, alım, satım, ev, aile, anne, baba gibi, ailedeki kardeşler gibi konularda Mars'la birlikte stres ve mücadele ve hareketin artacağını işaret ediyor. Tabii ki burada bazı alım, satım, taşınma, dekorasyon, tadilat, işte ev kurma, bazılarınız belki de nişanlı evleneceksiniz. Bununla ilgili tüm tamamlanmalara doğru gideceksiniz. Burada dikkat çekeceğim bir enerji var. O da Merkür Retrosu. Bu sene terazide retrolanacağız. Ee, ve bu retro direkt aşk, ilişkiler ve sevgiyle ilgili, sevdiğimiz insanlarla ilgili sınavlara tabi tutabilir. Geçmişten gelen tüm olumsuz enerjiler, konular yine gündeme gelebilir. Burada çok biliyorsunuz hem Merkür iletişim hem de sevgi konuları, burada yanlış anlamaya çok müsait olacağız. Yanlış anlaşılabileceğiz. E, ve iletişimde de aslına bakarsanız böyle gözler kapalı ilerlememek lazım. Ve, ve Merkür Retrosu'nda eğer alım satım işiniz varsa lütfen onu erteleyin. Yeni adım, yeni girişimlere çok fazla sıcak bakmadığımızı biliyorsunuz. Var olan eski meselelerin masaya yatmasıyla onları aslında bir şekilde ötelediğimiz işleri yapmak adı altında Merkür Retrosu bize bunlara işaret ediyor. Bunları tamamla diyor. Evin içindeki elektrik, elektronik cihazlarla belki yeni alacağınız ev eşyalarınız, elektronik eşyalarınız ya da var olan eşyalarınız, evet Merkür Retrosu'nda bir gerileme, yani aslında tedavi edilmesi gereken, <laughs> yani tamir edilmesi gereken cihazları önünüze getirecek. Burada elektrik ve elektronik cihazlardan gelen, hatta Neptünyen etkiyle belki suyla temas, çamaşır makinesi gibi, işte kahve makinesi gibi, elektronik cihaz, çaydanlıklar gibi, kettle'lar gibi, bunlara dikkat edin diyorum sevgili yükselen yengeçler. Evet, ev alma satma yok dedik. Tapu işlemleri için Merkür Retrosu'nun öncesini ya da sonrasını kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bunları yasaklıyoruz arkadaşlar, tamam mı? <laughs> Evet sevgili yükselen yengeçler, Eylül ayında dikkat etmeniz gereken etkileri size aktardım. Eylül ayı inşallah sizler için sağlıklı, huzurlu, bol şanslı bir ay olsun. Şimdilik hoşça kalın.